Selamlar herkese. Bugün kara lahana sarıyorum. Bunu sizinle de paylaşmak istedim. Kara lahana sarmasının ilk aşaması olarak lahanalarımızı çok iyi bir şekilde üzerinde istenmedik herhangi bir şey olmasın diye seçmemiz gerekiyor. Sonra seçtiğimiz lahanaları yıkayıp haşlama aşamasına geçeceğiz. Biz Karadenizliler olarak sarmasız asla yapamıyoruz. Sarma düşkünlerine gelsin diyorum. Evet, lahanaları ayıkladım. Yaprak kısmıyla sap kısmını ayırdım. Şimdi bunları bol suyla yıkacağım. Yapraklarını sarmada kullanacağım. Sap kısmını da genelde sevmeyen kısım çok fazla ama ben tüketiyorum, ziyan etmiyorum. Onu da nasıl tükettiğimi göstereceğim şimdi size. Evet, lahanalarımızın sap kısmının bir kısmını şu şekilde doğrayarak sardığım sarmaların altına dizeceğim, pişireceğim. O şekilde tüketeceğim. Bir kısmını da bu şekilde çok ince bir şekilde kıyarak kavuracağım. O kısmını da göstermeye çalışırım. İsraf etmeyelim hiçbir kısmını. Nimeti çöpe atmayalım. Bir şekilde değerlendirip tüketmek gerekiyor. Her nimet kıymetlidir. Şimdi bu şekilde hazırladığımız lahanaların hepsini bol suyla yıkayıp iyice süzüp haşlamaya geçeceğim. Evet, yıkayıp süzdüğümüz lahanaları kaynayan suyumuzun içine atıyoruz ve haşlıyoruz.
Evet, lahanalarımız haşladı. Şimdi sudan çıkarıp soğuk suya atıp şoklamamız gerekiyor ve kalan lahanalarımızı tekrar haşlamamız gerekiyor. Bu suya devamını atacağım. Ama şoklayın ve sürekli suyunu süzerek soğutun. 3-5 sefer en az yıkamanız gerekiyor. Şu anda sarmamın altına dizeceğim sap kısımlarını haşlıyorum. Bunun haşlama süresi lahana yapraklarına göre biraz daha uzun sürecek. Daha sert kısmı olduğu için. Bu suyu değiştirmem gerekiyor. Haşlamada ve sap kısmını haşlamada kullandığım için, yaprak ve sap kısmını haşlamada kullandığım için yeteri kadar kullandım. Suyu değiştirip bu sefer kavurmalık olarak kıydığım lahanayı haşlamaya geçeceğim. Tuz. Sanırım fazla oldu, üstüne koymam. Ve maydanozumu ilave ediyorum. Evet. Baharatlarımızı koydum ve karıştırdım. Bir süre daha kavurduktan sonra üzerine bir miktar kaynamış sudan ilave edeceğiz. Ve suyunu çekene kadar pişirip kapağını kapatıp demlenip soğumaya bırakacağız. Sonra sarma aşamasına geleceğiz. Dökerken kamerayı açmayı unuttum. Biraz sıcak sudan ilave ettim. Biraz daha ediyorum. Bu kadar yeterli. Hemen çekti bile suyunu. Biraz daha çektirip demlemeye alıyorum.
Evet, sarmamızın içine hazırladık. Videomun bu kısmından önceki kısmında sarmamın iç kısmını hazırlamıştım, pişirme aşamasını. Orada 2 dakikalık bir bölümde ses ve görüntü kararması olmuş, ses kesilmesi olmuş. Orasını kesmek zorunda kaldım. Orasını tarif edeyim. Az yağda bol soğanlı bulgur ve pirincimi kavurdum. O kısım sorun oluştuğu için söyleyeyim. Baharat kısmı falan var ama o kısmını açıklamak istedim. Şimdi sarma kısmına geliyoruz. Lahanalarımı ikiye böleceğim. Şu kısımdan rahatsız olan insanlar olabiliyor. Benim için sorun teşkil etmiyor ama rahatsızlık sevmeyenler için rahatsız olmasınlar diye koparıyorum. Şu an sarmaya hazır bir aşamada ama ben hepsini hazırlayıp ondan sonra sarmayı tercih ediyorum daha hızlı olsun diye. Normalde açıp açıp sarıp devam edebilirsiniz ama ben ilk ön hazırlığını yapmak istiyorum. Ondan sonra da bu işlemi bıçakla da yapabilirsiniz. Elinizde yırtmak istemiyorsanız şu şekilde koyup bu şekilde bıçakla da kesebilirsiniz. Böyle büyük yaprakları 3'e bölebiliriz. Büyüklüğüne göre daha fazla sayıya da ayarlayabiliriz. Evet, ben lahanalarımı hazırladım. Sarma aşamasını ben tek tek yapmıyorum. Bütün sarmaları yere diziyorum. Bir seferde içlerini dolduruyorum. Öyle sarıyorum. Bu bana pratik geliyor. Bu yaprak sarması gibi saracağım kısmı bu şekilde sarıyorum. Bir de elde sarabiliyorum. Küçük parçaları da nasıl sardığımı gösterebilirim aslında. Siz hangisini isterseniz o şekilde sararsınız.
Evet. Şimdi lahanalarımın içini dolduracağım. Normalde kameraya çekiyor olmasam bunun iki katı kadar bütün sofrayı dolduruyorum normalde. Ama şimdi bu kadar yaptım. Şöyle kalın gelen kısımlarınızı parmağınızla ezebilirsiniz. Birçoğunuz biliyorsunuzdur. İllaki sarmışsınızdır. Ya da kara lahana sarmayı Karadenizliler çok yer. Ama tabii ki illaki bilmeyen bir kısmınız da vardır. Umarım birilerinin işine yarar.
Aslında ben eskiden elimde sarıyordum. Evlendikten sonra eşimin tarafı bu şekilde yiyorlar diye ben de bu şekilde sarmaya başladım. Biz daha küçük parçaları, daha küçük lokmalık sarmalar da sararak, değerlendirerek bu şekilde sarıyoruz aslında.
Kendimi ödevi yapmayan öğrenci gibi hissettim. Ödevi yapmayan öğrenciler okula gittiğinde elektrik kesildi diyorlardı. Bizim zamanımızda öyleydi. Şimdiki çocuklar ne yapıyor bilmiyorum ama bir an öyle hissettim. Elektrik kesildi. Daha önceki videomda da aynısı olmuştu. Sanki bahane üretiyormuş gibi <laughs> denk gelmesi. Evet, böyle de sarabilirsiniz. Birkaç tane daha sarayım. Biraz da yerde sarayım. Sonra sarmayı bitirdikten sonra görüşürüz yine. Ben beyaz lahanayı bu şekilde daha çok seviyorum. Yaprak sarması gibi şeklinde de sardım, denedim ama kesinlikle böyle lokmalık daha lezzetli geldi bana.
Sarmayı sevmeyen bir kısım da olduğunu biliyorum. Sarması zor, çabuk bitiyor diye. Size kendimce bir püf noktası vereyim. Sarmanız daha bereketli olsun istiyorsanız her pişirdiğiniz sarmayı bir komşunuzla paylaşın. O zaman daha bereketli olacak, emin olun. Bir de size sayfamın adından bahsetmek istiyorum. Ortaya Karma sayfamın adı. Çünkü sayfanın tek bir amacı yok. Aslında günlük blog gibi olsun istiyorum. Ama hani bugün şunu aldım şu paraya şeklinde değil de hani üretim yaptığım şeylerin videosunu çekmek istiyorum. Belki dersiniz ki ürettiklerinden bize ne? Cidden çok üretken bir insanım. Hani belki bir yerde birilerine bir faydası olur. Tabii ki O amacım da var. Kanalımı büyütme amacım da var. Bir gün inşallah amacıma ulaşırım. Niyetlendiğim gibi başlayamadım maalesef. Hani hesapladığım gibi olmadı. Bazı sağlık sorunlarım yüzünden. Ama ilerleyen zamanlarda amacıma ulaşacağım diye düşünüyorum. Öyle umut ediyorum. Sarmamızı sardık, bitirdik. Sarmayla ilgili bu videoda bir püf noktası daha vermek istiyorum size. Bileniniz vardır, bilmeyeniniz vardır ama söylemek istiyorum. Yaprak sarması ve lahana sarmasını bu şekilde uzun sarılan sarmaları ben dik olarak pişiriyorum. Patlamıyor. Patlamış sarmayı da hiç sevmem. Sıfır patlama oranıyla pişirebilirsiniz bu şekilde. Lahananın saplarını atmayacağım demiştim. Tencerenin altına dizdim.
Lahana baştan çokmuş gibi gözükmüş olabilir gözünüze. Ama bu kadar çıktı. Yaprak gibi olmuyor. Yaprak daha ince olduğu için daha fazla çıkabiliyor. Evet. Üzerine de atabilirsiniz. Yine patlamayacaktır. Ama bu şekilde pişirdiğiniz zaman sarmayı pişirirken alt kısımdakiler çok şişip üst kısımdakiler daha normal piştiği için çok şişip pişmiş, çok şişkin olan sarmayı, çok su çekmiş sarmayı da sevmiyorum. Bu şekilde olduğu zaman daha düzgün olduğunu düşünüyorum. Evet, sarmamız bitti. Bu kadar da içimiz arttı. Sarmadan fazla içini sevenler burada mı diyorum. Bana kalan kısmı. Evet, bu videoyu burada kapatıyorum. Çekebilirsem pişirme aşamasında çekebilirim. İnşallah. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.